Mastercam 2024 yenilikleri sadece CAM kısmında değil, aynı zamanda CAD kısmında da olmuştur. Biliyorsunuz Mastercam hem CAD hem CAM programıdır. Mastercam 2024'te tel çerçeve yani kafes fonksiyonlarında modellemeyi hem yeni hem de deneyimli kullanıcılar için kolaylaştıran bazı yenilikler bulunmaktadır. Bu yeniliklerden bazılarını dinamik kırpma yani trim geliştirmelerinde görebiliriz. Birlikte bu işlevlerin nasıl kullanılacağına ilişkin örnekleri tel çerçeve demo dosyasını inceleyerek görelim. Tel çerçeve kısmına giriyoruz. Burada bakın dinamik kırpma, buraya giriyoruz. Burada dinamik kırpma seçenekleri var. Kırp, kır, otomatik. Burada tabii mesela 1'e basıyorum. Bakın 1, 2'ye basıyorum, 2'ye geliyor. 3'e basıyorum, 3'e geliyor. Veya altla birlikte K'ye basıyorum. Bakın alt çizgili bu geldi. Kırp geldi. Burada P çıktı. P'ye basıyorum, P geldi. Mesela B böl B'ye basıyorum. Burada R var, alt çizgi R. Bunlar alt çizgi gördükleriniz kısa tuşlar oluyor. Uzat U'ya basıyorum. Bunun gibi. Biz şimdi otomatikle devam edelim. Bakın burada ekranda gördüğünüz otomatik bölümü burada. Birinci buna basıyorum. Budama işlemi yapacak. İkinci buna basıyorum. Bakın bu birinciyi otomatik olarak budamış oldu. Yine birinci buna basıyorum. İki buna. Ona doğru uzattı. Bakın biri buna basıyorum. İki buna. Burada da kesti. Yani ya uzatıyor ya kesiyor. İkinciye basıyorum. Bakın ikinciye bastım. Sonra buna, buna, sonra ikinciye. Bunun gibi. Otomatik bu. Burada yine bakın trim bir entity var. Trim bir entity'ye bakalım. Trim bir entity 1'i seçiyoruz. Buna tıklıyorum. Sonra buna. Bu birinciyi trimliyor. Bakın veya uzatıyor. Buna bastım. Buna, tam bunun hizasına. Buna bastım. Burada. Tam bunun hizasına. Aynı şekilde ikinciye basıyorum. İkinciyi bu sefer hallediyor. Trim 2'ye geçiyorum. 2 entity. Böyle 2 entity. 2 ögeyi. Bakın bir bu, iki bu. İkisini birden hallediyor. Bakın. İkisini birlikte hallediyor. Bunlar zaten öyle. Trim 3'e geçiyorum. Trim 3'e. Bakın 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu şekilde hallediyor. Sonra diğer önemli divide dediği böl. Bu da çok güzel bir fonksiyon. Böl. Bakın şöyle buradan başlayıp burada bırakıyorum. Mouse'u klik deyip tutuyorum. Klik dedim, tuttum, yürütüyorum. Bakın yürüttüğüm yerden buradan Dokunduğu yerleri uçuruyor. Bakın buraları uçuruyor. Mesela şunu da böyle yaptım, uçurdu. Böyle yaptım, uçurdu. Dokunduğu yerleri uçuruyor. Sonuncu trim to point. Yani trim kısmının sonuncusu bu. Noktaya. Bakın şunu bu noktaya kadar o noktanın hizasına yapıyor. Bakın bunu bu noktaya kadar. Hani o noktaların hizasında bunlar sonuçları. Sonra uzatma var. Uzat dedim. Burada bir değer yazıyoruz. Bu inç olduğu için mesela 0,3 diyeyim. Bakın buna tıklıyorum. 0,3 uzatıyor. Buna tıklıyorum. 0,3, 0,3 veya değiştirebiliriz de sayıyı. Böyle uzatıyor. Veya kısaltma. Aynı şekilde şuraya geliyorum. Mesela şunun burasına tıklıyorum. Kısalttı. Uçlara dokunuyorum. Kısaltıyor, kısaltıyor. Evet, bunun gibi bu şekilde dinamik budama örneklerini görmüş olduk. Gördüğünüz gibi Mastercam sadece bir CAM yazılım değil, aynı zamanda CAD yazılımı. Bu budamanın ne önemi var? Bu budama tel çerçeve bize daha çok tasarımların, katı modellerin, yüzey modellerin kesitleri veya profillerini temel olan elemanlar, kesitler, profiller, bunları çizmemizi sağlıyor. İşte bu profilleri, kesitleri çizerken kolaylık sağlamış oluyor bu otomatik olarak dinamik kırpma. Böylelikle Mastercam CAD kısmında da bazı yenilikler var. Bunun gibi daha birçok yeniliği var CAD kısmında. Onları da size sırayla göstereceğiz. Mastercam hem CAD hem de CAM işlemlerinde iş akışımızı kolaylaştırır ve hızlandırır. Böylelikle Mastercam 2024 ile CAD tasarım işlemleri yapmak hem de her türlü takım yolları oluşturmak, yani CAM yapmak çok daha hızlı ve kolay oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya bekliyoruz.